تازه به دوران می‌رسه، با یه سختی شما خودکشی بکنید، با یه سختی.
Kent eşiklerindeydi. Ağlayışını duydular. Kestiler, biçtiler, dikmediler ve gitmediler. İğnelerine iplik geçirip beklediler. Ey artık ölmüş olan at, dediler. En güzeli oydu işte. Yüzünün savaşla ilişkisi. Boydan boya bir karşı koyma, denge ve istekli bir azalma. Onu bilirdik. O ağaç senin kanınla beslenirdi, hepimizi besleyen. Bir ülkeyi yeniden yaratırdı şaşkınlığımız senin karşında. Alışverişin, alfabenin, iplik döküntülerinin ve her şeyi düzeltmeye kalkışmanın yok ettiği. Her şeyi düzeltmeye kalkışmanın yok ettiği.